Merhaba, hayırlı günleriniz olsun. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır bir börek yaptım. Yeni çıktı fırından. Böyle puf puf kabardı. Şimdi böreğimizin yapımına geçelim. Böreğimizi yapmaya başlayalım. İç harcı için 2 adet orta boy soğan, beyaz peynir ve maydanozumu hazırladım. Şöyle ezdirip güzelce hepsini karıştırıyorum. İç harcımı böyle karıştırdım. Sosumuzu hazırlayalım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. İyice karıştırıyorum. Maden suyunu en sonra üzerine dökmek için ayırdım. 3 adet yufka kullanacağım. Bu hazırladığım ölçü için. Eğer 6 adet yufka kullanmak isterseniz ölçü 2'ye çıkartabilirsiniz. Şöyle bol bol sosluyorum. Bir fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde dağılmasını sağlayacağım. Şöyle yapalım. Uç kısımları da soslansın. Her yeri eşit bir şekilde. Yufkamı ikiye katlıyorum. Katladığım tarafa tekrar sosumdan gezdiriyorum. Birazcık daha. Yufkamızda kuru yer kalmasın.
İlk önce ikiye kesiyorum. Her kestiğim parçayı da 3'e böleceğim. Şöyle göz kararı. Yani bir yufkamızı 6 parçaya bölmüş oluyorum. İç harcını siz kendi istediğiniz damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ben börekte soğanı çok yakıştırıyorum. Eğer soğan sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Patatesli veya soğansız peynirli bir iç harcı hazırlayabilirsiniz. Şöyle düzelteyim. Beyaz peynir olduğu için çok yumuşak. Katlayıp bu şekilde sarıyorum. Böreklerimin hepsini sardım, bitirdim. Şimdi üzerine maden suyu döküyoruz. Maden suyu dökmeden önce önceki sürdüğümüz sosu iyice çekmesi için en az 1 saat bekletelim. Beklettikten sonra maden suyu dökelim. Eğer vaktiniz varsa tekrar 1 saat daha bekletip ondan sonra yumurta sarısı sürüp pişirebilirsiniz. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdüm. Üzerine dilerseniz çörek otu, susam da atabilirsiniz. Ben çok yakıştığını düşündüğüm için atıyorum.
Sosumun çekmesini bekleyeceğim. Çektikten sonra 200 derecelik fırında kızarıncaya kadar pişireceğim.